Kalbin mühürlenmesinden bahsettiniz hocam. O ne demek?
Allah korusun, kalpten iman nurunun çıkması ve kalbin olanca hassasiyetlerini kaybedip kömürleşmesi demektir.
Allah muhafaza. Allah korusun.
Kalp mahalli imandır, aşkın merkezidir kalp. Kalp tahttır ve oraya sultan oturur. Bütün bu özelliklerinin körelmesi demek. Kalbin mühürlenmesi. Ve artık hiçbir şey hissedemez hale gelmek, içinin bütün menfezlerinin tıkanması demektir. Feyzi alamaz hale gelmek. Ve herkesin cezbeye düşüren söz, kalbi mühürlünün dalga geçmesine sebep olur. O alay eder. O kadar anlamsızdır. İnsanların maneviyatı, iman, İslam, merhamet, insanlık hepsi kalbi mühürlenmiş insan için son derece lüzumsuz saçmalıklardır artık. Allah korusun.
Eyvallah.
Öyle görmek. Bir büyük zattan duydum. Dedi ki nasıl namaz kılmazsın biliyor musun? Ben cevap vermiyorum, devam ediyorum, dinliyorum. Namazsız çevrede olursan, ileride başlarım dersen, ileride başlarım diyen hiç kimse başlamamıştır. Namazsız çevrede olursan, ileride başlarım dersen, namazı sorgulamaya kalk, kendimi hazır hissetmiyorum filan dersen hiç namaz kılamazsın. Namazın abdestten başka hazırlığı yok ki. Ne demek kendimi hazır? Başka hazırlığı yoktur. Ve namaz kılmazsan ne olur onu da diyeyim mi? Bir, zamanla namaz saçma gelir sana.
Allah muhafaza.
Kılmaya, kılmaya, kılmaya kalp mühür katılaşıyor ya. Namaz kılanlar gülünç gelir. Onlarla alay etmeye başlarsın. Ve şunun farkında olamazsın ki, olmazsın ki, secde etmeyerek reddettiğin asıl seni reddetmiştir ve bunu anlaman bile engellenmiştir işte.
Allah.
Kalp mühürlenmesi böyle bir şey.
Eyvallah.
Allah'a sığınırız.
Kalp mühürlenmesinin tezahürlerinden birisi de gözyaşı dökememek değil mi hocam?
Tabii merhametin kaybı, ağlamak keyfiyetinin gidişi. Yani kalp mühürlenmesi öyle bir felç olayıdır ki başka hiçbir organın iptal olması bu kadar feci değildir.
Allah muhafaza.
Başka hiçbir organ, mesela ayağımız olmasa da idare ederiz. Bir kolumuz çalışmasa tamam, gözlerimiz bile olmasa tamam ama kalp kalp olmaktan çıkmışsa biz hiç olmayalım daha iyi.
Evet. Öyle bir hal ki kalbi mühürlenen kişi herhalde bu içerisinde bulunduğu hali dahi fark etmiyor.
Tabii zaten o engelleniyor. Gaflet o derece ki gaflette olduğunun bile tam koma hali.
Evet.
Koma halindeki hastalar acı duymazlar biliyor musun?
Öyle mi?
Tabii. Koma halinden çıkışın alameti nedir? Acı duymaya başlar, inleme, ha düzeliyor, inliyor artık. Çünkü acı duyuyor. Kendine geliyor artık. Koma halinde ise hiçbir acı yok artık. Ölüme yakın, öldü ölecek.
Eyvallah.
Kalp mühürlenmesi de böyle bir şeydir işte.
Allah bu mübarek günler yüzü suyu hürmetine Allah Teala bizi böyle şeylerden, böyle hallerden korusun.
Amin. Bizi, cümlemizi, çoluk çocuğumuzu, bütün yakınlarımızı Allah kalp mühürlenmesinden muhafaza buyursun.
Gözyaşları